Bu derinlemesine incelemeye hoş geldiniz. Bugün elimizdeki kaynak, Denetim İletişimi Sanatı, çok ilginç bir iddiada bulunuyor. Diyor ki, iç denetim ve teftişte başarının anahtarı sadece teknik bilgi değil, asıl olay iletişimde. Bugün sizin için bu materyali biraz deşifre edelim istiyoruz. Misyonumuz şu: İletişim neden sadece hani bir sosyal beceri değil de İAA gibi kurumların temel yetkinlik saydığı bir şey? Ve daha da önemlisi, denetçiyi nasıl o klasik korkulan kural uygulayıcı imajından çıkarıp aranan değerli bir danışmana dönüştürüyor? Şöyle de çarpıcı bir nokta var. En sağlam, teknik olarak kusursuz denetim bile eğer iletişim kötüyse boşa gidebilirmiş. Bunu biraz açalım. Kaynakların temel argümanlarından biri şu: Bir denetimin kalitesi, iletişiminin kalitesiyle ölçülür. Bu bana ilk başta biraz hani iddialı geldi açıkçası. Sonuçta asıl iş teknik olarak neyin doğru neyin yanlış olduğunu bulmak, değil mi?
İşte tam da bu noktada işler ilginçleşiyor aslında. Çünkü bu iddia sizin de bahsettiğiniz Uluslararası İç Denetçiler Enstitüsü'nün yani IIA'nin standartlarına doğrudan bağlanıyor. Mesela standart 2420 var, raporların açık olmasını şart koşuyor. Kaynak şunu vurguluyor. Muğlak yani ne dediği tam anlaşılmayan bir rapor sadece kafa karıştırmaz, aynı zamanda denetçinin tarafsızlığına dair şüphe uyandırır, güveni sarsar. Yani iyi iletişim sizin profesyonelliğinizi hatta tarafsızlığınızı kanıtlamanızın bir yolu oluyor aslında. Kötü iletişimse neredeyse mesleki bir kusur gibi duruyor.
Vay canına. Yani raporun üslubu bile tarafsızlık algısını bu kadar etkileyebiliyor demek. Bu güven meselesi önemli. Sanırım kaynakların sıkça vurguladığı o hata bulucu rolünden çıkıp güvenilir danışman olma hedefiyle de çok bağlantılı, değil mi? Bu dönüşüm peki iletişimle nasıl mümkün oluyor?
Kesinlikle. Doğrudan bağlantılı. Bu temelde bir iletişim dönüşümü aslında. Sadece neyin yanlış olduğunu hani parmakla göstermekten çıkıp peki nasıl daha iyi olabilir sorusuna odaklanan daha yapıcı bir dile geçmek gerekiyor. Güvenilir danışman dediğimiz kişi kaynaklara göre önce anlamak için dinliyor ki bu aktif bir eylem, sadece duymak değil. Sonra bulguları salt bir eleştiri gibi değil de bakın burada bir gelişim fırsatı var şeklinde sunuyor ve çözüm için işbirliği yapıyor. Empati kurmadan, yani karşı tarafın bakış açısını, onların yaşadığı zorlukları anlamaya çalışmadan, denetçi hep bir dışarıdan gelen, belki biraz da tehdit gibi algılanıyor. O zaman da önerilerinin kabul görme olasılığı düşüyor tabii.
Bu anlamak için dinleme kısmı gerçekten kritik görünüyor. Kaynaklarda saha çalışması için bazı özel tekniklerden bahsediliyor. Aktif ve empatik dinleme gibi. Özellikle şu yeniden ifade etme tekniği yani paraphrasing dikkatimi çekti.
Bu pratikte tam olarak nasıl işliyor? Şöyle bir şey mi mesela? Denetlenen kişi karmaşık bir süreci anlatıyor. Denetçi de diyor ki bir saniye, eğer doğru anladıysam siz diyorsunuz ki normalde A yapılması lazım ama şu şu sebeplerden dolayı siz B ve C adımlarını uyguluyorsunuz gibi mi?
Aynen öyle. Harika bir örnek. Bu sadece "evet, dinliyorum" demenin çok ötesinde bir şey. Hem kendi anladığınızı teyit ediyorsunuz, hem de daha önemlisi karşınızdaki kişiye gerçekten dinlendiğini ve anlaşıldığını hissettiriyorsunuz. Kaynakların vurguladığı bir diğer noktada duyguları yansıtmak. Hani "anlıyorum, bu durum sizin açınızdan epey sinir bozucu olmuş olmalı" ya da "bu durumun yarattığı ek iş yükünü görebiliyorum" gibi bir ifade. Çok basit görünebilir ama empati kurarak o güven ilişkisini inanılmaz güçlendiriyor. Tam tersine işte sürekli söz kesmek, başka şeylerle ilgileniyor gibi görünmek, göz teması kurmamak gibi davranışlar var ya, kaynaklara göre bunlar anında savunma duvarlarını örüyor.
Anlaşıldı. Dinledik, anladığımızı gösterdik, empati kurduk. Ama her zaman pürüzsüz gitmeyebilir. Peki ya o kaçınılmaz anlaşmazlık anları? Bulguları sunarken fikir ayrılıkları çıktığında kaynaklar ne öneriyor? Önemli olan tartışmayı kazanmak mı?
İşte bu çok kritik bir nokta. Kaynaklar burada çok net. Rekabetçi bir strateji yerine, yani ben haklıyım, benim dediğim olacak yaklaşımı yerine, işbirlikçi bir stratejiyi, yani gelin beraber bir çözüm bulalım yaklaşımını öneriyor. Amaç o anki tartışmayı kazanmak değil, uzun vadede kurum için en doğru olan çözüme ulaşmak. Bu da ne demek? Kişileri veya departmanları suçlamak yerine sürece odaklanmak, riske odaklanmak, neden böyle oldu sorusunu yargılamadan anlamak için sormak. Ve tabii karşı tarafın çözüm önerilerine, eleştirilerine gerçekten açık olmak gerekiyor. Bazen tek bir konuda haklı çıkma ısrarı o kadar zor kurulan ilişkiyi zedeleyebilir. Bu da uzun vadede denetim fonksiyonunun o güvenilir danışman olma hedefine büyük zarar verir. Yani bazen en iyi çözüm hemen bulunamasa bile diyaloğu açık tutmak.
Yazılı tarafı var, özellikle denetim raporu. Kaynaklarda bunun için 5C modeli diye bir yapıdan bahsediliyor sıkça. Nedir bu 5C? Kısaca özetleyebilir miyiz?
Evet, bu 5C modeli bulguları gerçekten net, yapılandırılmış ve ikna edici bir şekilde sunmak için çok kullanışlı bir çerçeve sunuyor. Şöyle açabiliriz. Birincisi condition, durum, yani gözleminiz ne? Neyin yanlış olduğunu veya beklentiden farklı olduğunu tespit ettiniz. İkincisi criteria, kriter. Olması gereken neydi? Hangi politikaya, prosedüre, standarda veya en iyi uygulamaya aykırı bu durum? Üçüncüsü cause, neden? Bu durum niçin ortaya çıktı? Sadece semptomu değil, kök nedeni bulmak önemli burada.
Dördüncüsü consequence, sonuç, etki. Peki bu durumun önemi ne? Ne gibi bir riske yol açıyor? Potansiyel veya gerçekleşmiş zararı ne? Finansal mı, operasyonel mi, itibar mı? Ve son olarak beşinci C, Corrective Action Recommendation. Peki şimdi ne yapılmalı? Yönetimin atması gereken adımlar ne? Bu yapı denetçiyi sadece sorunu değil, kök sebebini ve gerçek etkisini de düşünmeye zorluyor. Böylece çok daha sağlam, mantıklı ve iyi desteklenmiş bulgular ortaya çıkıyor. Tabii bir de şeyi unutmamak lazım. Raporun dilini ve detay seviyesini kime yazdığınıza göre ayarlamak şart. Yani yönetim kuruluna sunulacak bir özetle o sürecin başındaki kişinin ihtiyacı olan detay aynı olamaz, değil mi?
Harika, oldukça net oldu bu 5C. Peki tüm bu konuştuklarımızdan sonra sizin için çıkarılacak ana mesaj ne olurdu? Yani bu kaynakları şöyle bir süzgeçten geçirsek, dinleyicilerimiz neyi mutlaka aklında tutmalı?
Bence en temel çıkarım şu, teknik uzmanlık sizi oyuna sokar. Yani denetçi veya müfettiş olmanızı sağlar. Ama asıl etkinizi, kurum içindeki gerçek değerinizi belirleyen şey iletişim becerilerinizdir. Empatiyle dinlemek, açıklıkla konuşmak ve yazmak, zor konuşmaları, hani o anlaşmazlık anlarını yapıcı bir şekilde yönetebilmek. Bunlar sadece ekstralar değil, denetim sürecinin ta kendisi aslında. Güvence verme ve kurumsal iyileşmeyi sağlama işi tam da bu iletişim anlarında, bu becerilerle gerçekleşiyor.
Kesinlikle katılıyorum. Yani bu becerilere yapılan yatırım aslında denetim fonksiyonunun kendisine, onun stratejik önemine yapılmış doğrudan bir yatırım demek oluyor. Ve sizin için son bir düşünce bırakalım o zaman. Bu incelediğimiz kaynaklar daha çok kurum içi iletişime odaklanıyor gibiydi. Peki ya bu bahsettiğimiz açıklık, empati, yapıcı diyalog gibi ilkeler, denetim bulgularını veya belki karmaşık finansal bilgileri, diyelim ki düzenleyici kurumlara veya kamuoyuna, yani tamamen farklı dinamikleri olan dış paydaşlara aktarırken nasıl işlemeli? Belki de bir sonraki derinlemesine incelememizin konusu bu olur. Ne dersiniz? Üzerine düşünülecek bir konu.